Arkadaşlar, Dragon Aras Ege kanalıma hoş geldiniz. Wolverine yaptım. Buralar içe girme özelliği var, hemen göstereyim. Bir dakika. Gördünüz mü? İçine girdi. Şöyle Wolverine, zaten biliyorsunuz Wolverine'i bir suya batırıyorlar, böyle incelikliyorlar, ölmüyor. Buralarından şey çıkarıyor, kurt adam <laughs> işte. Biz de onu yaptık. Nasıl yaptık anlatayım. Bir adet kutuyu alıyorsunuz. Şuraları ilk önce yapıyorsunuz şeyleri. Yani abes tankları yapıyorsunuz bir adet şundan alıp. Şuralara bantlıyorsunuz. Buranın içe girip çıkacağı zaman. Sonra bir kutuyu alıyorsunuz. Ölçüsünü alıp kesiyorsunuz altlarından, içinden sokuyorsunuz. Sonra şuraları şöyle bantlayıp kutunun içine sokuyorsunuz. Şurayı şöyle bantlıyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Çok basit ama biz bunu ne diyeyim toplarsak 3 saatte falan yaptık. Akşam 2 saatimizi verdik. Şimdi de 1 saatimizi verdik. 3 saatte yaptık şunu arkadaşlar. Ama artık öğrenmiş olduk. Yani bu bozulursa yani yapabiliriz zaten. Benim annem de hemşire arkadaşlar. Her gün abestan getirme şansımız var. <laughs> Yani görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahakini isterseniz ne yapalım babam? Kaptan Amerika yapacağız arkadaşlar. Figür olduğu gibi de aynı kostümünü de yapacağız. Sen ne ayaksın oğlum? <laughs> Neyse. Hadi gör. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.